Deniz Uğur'dan bizi bile şaşırtan açıklamalar geldi Arzu Hanım. Okudunuz muhtemelen.
Arkadaşlar benim bütün bu olayların başından beri nasıl bir tutum sergilediğimi biliyorsunuz. Yine de hiçbir şey konuşmayacağım bu konuyla ilgili. Ancak şöyle bir gerçek var. Tamer Karadağ'ın bir tane çocuğu var, Zeyno. Ve Tamer Karadağlı Zeyno'nun babasıdır. Hep hayatımızda olacaktır. Allah ömür verdiği sürece babası olacaktır. Ve bizim hayatımızda yer alacaktır Tamer. Bütün bu olaylarla ilgili daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü artık benim adımın ve Zeyno'nun adının Türk mahkemelerince korunmasına karar verdim. Artık iş yargıda, avukatlarım ilgileniyorlar bununla.
Efendim şunu sormak istiyorum sadece.
Başka hiçbir şey sormayın arkadaşlar. Çünkü hakikaten konuşacak hiçbir şey yok. Yani bütün bunlar benim konuşacağım şeyler değil. Avukatlar gereğini yapacaklar. Artık hiçbir şeye cevap vermek istemiyorum.
Çocuk olduğunu söylüyor.
Avukatlar düşünüyorlar, bakıyorlar, gereğini yapacak.
Deniz Uğur'a dava açtınız efendim.
Evet.
Bunların hepsi yalan.
Deniz Uğur'a dava açtım. Hakarete uğradığımızı düşünüyorum. Avukatlarım gereğini yapacak.